Bir Türk doktor kendi geliştirdiği yöntemle daha sağlıklı bir saça sahip olmanın mümkün olduğunu söylüyor.
2 yıllık çalışma sonrası bulunan organik saç ekim tekniğiyle kellik tarihe karışıyor.
Saç dökülmesinden şikayetçi olanlar, bu haber sizin için. Kelliye son çare organik saç ekimi.
Organik saç ekim tekniği, onunla tanıştıracağız sizi.
Kuaför bile saçını tararken saçının ekme olduğunu asla anlayamaz.
Organik saç ekimini bu iddialı sözlerle anlattı.
İlk kez bir Türk hekim organik saç ekimi uygulamasını geliştirdi. Tamamen doğal olan bu tekniğin sırrı ise kişinin kendi yağı.
Saçları dökülenlere sevindirici haber Türk doktorlarından geldi. 2 yıllık çalışma sonrası bulunan organik saç ekim tekniğiyle kellik tarihe karışıyor.
Doktor Bülent Cihantimur kendine özgü bir yöntem geliştirdi. Adı organik saç ekimi.
Kimse ekim yapılacak tarlayı önemsememiş.
Ve bir Türk doktor kendi geliştirdiği yöntemle daha sağlıklı bir saça sahip olmanın mümkün olduğunu söylüyor.
Yeni bir yöntem geliştirildi. Organik saç ekimi yöntemiyle vücuttan alınan yağlar kök hücrelerine ayrıştırılarak hastaya enjekte ediliyor. Böylece hem var olan saçlar güçlendiriliyor hem de ekilen saçların tutma şansı artıyor.
Saçları dökülenlere sevindirici haber Türk doktorlarından geldi. 2 yıllık çalışma sonrası bulunan organik saç ekim tekniğiyle kellik tarihe karışıyor.
Bugün ilk kez organik saç ekimi tekniğiyle de tanıştık. Bu yöntemde hiçbir kimyasal madde kullanılmıyor. Tamamen kişinin vücudundan alınan kendi yağıyla uygulama yapılıyor.
Organik saç ekiminde ana tema sağlıklı saç derisi meydana getirmek olduğu için
vücuttan alınan yağ mevcut saç köklerini besliyor, ekilen yeni saçların da daha kuvvetli çıkmasını sağlıyor.
Hem çıkan saçların tekrar dökülmesi önleniyor hem de kalın saç telleri ortaya çıkıyor. Operatör Doktor Bülent Cihantimur araştırdı. Yağsız bölgeye saç ekmenin bir anlamı olmadığı sonucuna vardı ve organik saç ekimini geliştirdi. Böylece önce zemin yağlanmış oluyor, ardından başın arka tarafından alınan güçlü saç telleri boş alana yerleştiriliyor.
Tıp dünyası her gün yeni bir buluşa imza atıyor. Saç ekimi ile ilgili bir haber var sırada. Organik saç ekimi haberine sadece erkekler için değil, kadınlar için de önemli anladığım kadarıyla. Saçı dökülenler, seyrelenler, organik saç ekimi diye bir şey var. Haberiniz olsun.